Kaza saat 16 sıralarında İnegöl-Bursa-Ankara Karayolu OSB Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İnegöl'den Bursa istikametine seyir halinde olan Burhan Şimşek idaresindeki tescilsiz motosikletin arka tekerine bez parçası dolandı. Arka tekerin hareket kabiliyetini kaybetmesiyle birlikte motosiklet yan yattı ve yaklaşık 15 metre sürüklendi. Kaza sonucu motosiklet sürücüsü Burhan Şimşek ile arkasında bulunan Feriha kanlar içerisinde yerde kaldı. Yaralılar yol kenarına savrulurken diğer araçların çarpma riskini de kıl payı atlattılar.
Tek. 2 2.
Yaralı gençler olay yerine gelen ambulanslar ile İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla alakalı tahkikat sürüyor.